Tüm işaretleri aldı Oğuzhan Çakır. İlk düdük geliyor ve maça Konyaspor başladı. Pedrinho ayağının dışıyla uzun gönderdi Alassane Dao'ya doğru. Mark Bol önünü alamadı. Alassane Dao vuruyor. Okan. Top Samsunspor oyuncularda kaldı. Dimata bir çalım. Dimata vuruyor. Svovik. Direkt dibinde çıkardı Svovik. Dimata'nın sol ayak şutu Svovik. Adil. Alassane Dao. Bıraktı Boran Yaşeviç. Aldı ama pası geçmiyor. Olivier Ntcham aradan bıraktı. Şimdi aldı Muya. Ntcham'ın da koşusu. Ön alanda Dimata'nın da koşusu var. Muya aldı. Muya'nın çalımı. Muya yerden oynadı. Dimata son anda müdahale. Adil bırakmıyor. Muya'nın bu driblingi sonrasında bıraktı Dimata'ya. Üst üste iki kritik müdahale Konyaspor savunmasından. Pedrinho orta yaptı. Gelişine vuruş. Okan Kocuk. İkinci hamle. Pedrinho'nun pası. Atak devam edecek. Şimdi Guilherme sağ ayağıyla bir röveşata denemesi. Pedrinho vuramadı. Zeki araya girdi. Yüksek top. İkinci hamle şut ve gol! Pedrinho! Bu sezon üçüncü golünü attı. Karambolün ardından sert vurdu, ağlara gönderdi Pedrinho. Samsunspor savunması bu topu çıkaramadı ve Pedrinho'nun sert vuruşu ağlara gidiyor. Tümosan Konyaspor deplasmanda bir sıfır öne geçiyor. Şimdi Fandron gelen bu kez de karşı atak şansı Samsunspor adına ama top kaybı. Alassane Dao dar açıda vuruyor, direkten döndü. Alassane Dao çok sert vurdu, direkten döndü. Yine karşılıklı kaptırılan toplar. Samsunspor hücuma çıkamadı. Faul beklentisi karşılık bulmadı. Alassane Dao'nun şutu da direkten dönüyor.
Ufuk dokundu Alassane Ndao, pasını aktaramadı. Olivier Ntcham, şık çalım. Ntcham yerden oynadı. Şimdi Olse derinlemesine gönderdi sol kanada. Laura içeri doğru. Penaltı itirazı var. Penaltı itirazı var. Oyun devam ediyor. Laura böyle çevirdi. Sonrasında penaltı bekledi. Zeki Yavru topun başında. Zeki ön direğe orta, kafa vuruşu. Kaleye yöneldi son anda Słowik. Parmaklarının ucuyla Słowik. Bir kez daha korner. Jakub Słowik kornere çeliyor. doksan artı yedideyiz. Orta geldi, kaleye yöneldi Słowik. Słowik çıkardı ikinci hamle. Top sekti. Tek pas düşüncesi Zeki'den. Takım arkadaşına gönderemiyor. Kavisli bir orta geldi kornerde. Kaleye böyle yöneldi Słowik. Uzaklaştırmayı başardı ardından. Zeki'nin pası orada Schindler'e gitmiyor. Ve doksan dakika sona eriyor değerli izleyenler. Tümosan Konyaspor, Samsunspor'u deplasmanda bir sıfır mağlup ediyor. Bu sezon Tümosan Konyaspor dış sahada oynadığı üçüncü maçta ikinci galibiyetini almayı başardı. Pedrinho'nun otuzuncu dakikada kaydettiği gol maçın sonucunu belirledi. Ve Samsun'dan üç puanla dönüyor Tümosan Konyaspor.